Balıklıgöl, efsanelerle çevrili kutsal bir güzellik. Şanlıurfa'nın kalbinde yer alan Balıklıgöl, hem tarihi hem de manevi açıdan Türkiye'nin en özel noktalarından biridir. Şehirle özdeşleşmiş bu kutsal mekan, her yıl yerli ve yabancı yüz binlerce ziyaretçiyi kendine çeker. Gölün etrafını saran mistik hava, Urfa'nın kadim kültürüyle birleşerek unutulmaz bir atmosfer oluşturur. Balıklıgöl, Halil-ür Rahman Gölü ve Aynzeliha Gölü olmak üzere iki bölümden oluşur. Rivayetlere göre, dönemin hükümdarı Nemrut'un, Hazreti İbrahim'i ateşe attığı yer burasıdır. Ancak Allah'ın emriyle ateş suya, odunlar ise balıklara dönüşür. Bu nedenle göldeki balıklar kutsal kabul edilir ve halk tarafından asla avlanmaz.
Buraya bence balıkları gemilerde salın.
Bunlar da aynı balıklar.
Gölün çevresi, tarihi camiler, avlular ve taş mimarinin hakim olduğu yapılarla çevrilidir. Özellikle Halil-ür Rahman Camii ve Rızvaniye Camii, Balıklıgöl manzarasına ayrı bir estetik
Hocam sıra gecemiz var. Katılmak istiyor musunuz? Abim aile yeridir, alkolsüz mekan.
Teşekkür ederim.
katar. Göl kıyısında yürürken, suyun içindeki sakin balıkları izlemek ve Urfa'nın eşsiz atmosferini hissetmek ziyaretçilere huzur verir. Sadece tarihi değil, estetik güzelliğiyle de öne çıkan Balıklıgöl, gün batımında altın rengine bürünen suyu, ışıklandırılmış taş yapıları ve insanı geçmişe götüren dokusuyla Urfa'nın en büyüleyici noktalarından biri olmayı sürdürmektedir.
Ben şuraya bir video alıyorum.
Şifalı su varmış, içiliyormuş.
Ee?